Like a Hellcat.
Merhaba arkadaşlar, bugün Asphalt Nitro oynayacağız. Bekleyin, ben geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Ben yeni araba aldım bu arada. 14.000 lira C sınıfı. Ama bakın. Şu mod geçilmiyor. Bu geçilmeyen bir mod. Çünkü çok fena yükseltmen gerek arabayı. Yoksa geçilmiyor mod. Bir de şu çok zor ya. Şu. Bunu oynamadım da denedim. Oynadım yani. <laughs> Neyse, ben bunu oynayacağım. Tamam. Bu mod zor ya. Unuttum nasıl. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Abonem arttı ama hala çok az. YouTuber'lardan daha çok video atıyorum. 9 günde 18 video attım toplam. Yok. Kanalı açalı 8-9 gün oldu valla. Enfeksiyona. O ne lan? Anlamadım. Ama enfeksiyon ne? Oha, arkada bir şey var lan. Enfeksiyonlu mu lan o? Aa, çok kötü bir şey galiba o. Ben bunu öldürürüm. Aa, geliyor vallahi arkamda enfeksiyonlu şey. O ne? Allah. Ne oluyor lan? Bu ne? Oha. <laughs> Çok güzel lan bu. Daha iyi işte, hızlan. Öleceğiz mi? Öleceğiz. Ha, anladım. İyi de ben yenerim ki böyle. Çok kolay. Şunu da öldür. Süre veriyor. Ama ölmeme az kaldı bu arada. 10 saniye kaldı ya. Öleceğiz. Devam ediyoruz.
Öldük. Aa, öldük gittik ya. Tamam ya, birinciyim. Aa, artık değil. Şunu öldüreyim de. Gel lan buraya pat. Aa, çok iyi ya bu enfeksiyon. Kötü değilmiş valla. Daha iyi. Direkt birinci olurum. Şunları alayım da. Aşırı hızlıyım. Az sonra da aşırı enfeksiyon olacak. Şunu al. Hayır. Olamaz. Öleceğim. Öldük. Aa, bir tane daha adam öldü. Yalnız ben tekrar enfeksiyon kapacağım. Dur ben bunları bir öldürmeye gideyim. Ben dördüncüyüm lan. Çok kötü. Koş koş koş, git git git. Hadi hızlanmam gerek. Üçüncü olmam ben. Aa, üçüncü olduk. Çok kötü. Görevlere bakıp görevi yapacağım lan. Çok kötü gidiyor. Bakın şu oyun modunun görevi. Neredeydi? Aha bu. Düz viriller 3. Onu bilmiyorum. Enkaz yapmayacağız. Tamam. Düz viril. He tamam, hatırladım ben. Yaparım. Enkaz yok. Artı düz viriller 3. Havada takla atmayacağız da dönmemiz gerek. Helikopter pervanesi gibi aynı. Çok zormuş valla.
Tamam. Bunlar uzatmaya gitti. Deli gibiler. Lan bizim arkamızda enfeksiyonlu adam var. Geliyor. Canını seven kaçtı ya. Yoksa ölürüm. Ölmemek için adama şey yapmam. Hayır, geldi gelecek. Çıkın önümden. Aa, bana ne geliyor ya? Ölecek. Şunu öldüreyim. Aa, öldüremedim. Aha, öldü. Hey. Enkaz yapmamam gerek. Enkaz yapmamam gerek. Enkaz yapmadan gitmem gerek. Ama düz viril yapmak burada zor. Uçma yeri küçük olduğu için. Aa, şansa bak. Ne küçüğü lan. Puh. 2 3 yaptık mı? 3 yaptık mı? Öleceğiz he galiba. Aa, öleceğim. Öldüm. Aşırı enfeksiyondan da ölecek. Sonuncu olarak gidiyorum. Hayır. Enfeksiyona uğradım. Bakın şimdi nasıl gidiyor. Yalnız ben bir tek ben enfeksiyonlu değilim ha. Tamam, iyi gidiyorum. Düz viril yok mu ya? Var da neredeydi o uçuş yeri? Çok iyi kaydırıyorum. Hayır. Düz viril. Ay şey yok. Uçma yeri yok lan. Neyse. Bu videoya bir 11 like gelir ya. Güzel olacak yani. Hadi hadi hadi. Çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum.
Uçma yeri nerede var? Bulamadım çünkü. Aa, başka çare yok burada. Of, yapamadım. Aha, öldürdük lan. Yok. Düz 1 3 yapamadık. Herhalde. Yaptık mı bilmiyorum da. Yapamadım mı? Hiçbir şey yapamadım. Enkaz yapmadık ki. Enkaz yapmadık lan. Yaptık mı? Bakayım. Yo, yapmışız. No. Bu videodan bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Yorumlara isteyeceğinizi yazın. Görüşürüz.